Merhaba arkadaşlar, Ocak ayı bonus zen açılımınız için buradayız. Kanalla ilk kez karşılaşanlar varsa hali hazırda genel ve ilişki setleri tüm burçların paylaşıldı. Zamansız okuma videoları, günün mesajları ya da bu aralar e, ruhsal yasalarla ilgili video girdileri de yapıyorum. Kanalın video arşivinden geçmişe yönelik izlemek isteyebilirsiniz diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için Ocak ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Şunu şu, şurada şu tutunuyor. Tutunan kartları almıyoruz. Yengeç Burcu Ocak ayı. Şimdi tüm kartlar belirli... Ay, kamerayı deviriyordu. Tüm kartlar belirli alanları temsil ediyor arkadaşlar. Bilenler zaten biliyor. Bilmeyenler için ben hepsini dillendiriyor olacağım zaten sırasıyla. Şöyle yapalım. Şunları bir dizelim. Güzelce hepsi görünür halde olsun. Evet. Şimdi aynı zamanda bilenler zaten biliyor. Yine bilmeyenler için e, kendi tasarlamış olduğum, birim ve bütünün hayrı için tasarlamış olduğum, e, geçmişte yıllar önce yazmış olduğum kitabımı e, dönüştürdüğüm, sete dönüştürdüğüm dönüşüm kartları setinden de yardım isteyeceğim. E, eğer farkında değilseniz videonun yorum kısmına e, tanıtım videosunu iliştireceğim. E, isterseniz, edinmek isterseniz, sipariş oluşturmak isterseniz sadece benden temin edebiliyorsunuz. Piyasada yok. İletişime geçerseniz her türlü siparişinizi gönderirim. E, Yengeç Burcu Ocak ayı için olabilecek en dayanışmacı rehberliği rica ediyorum. Şuradan ayrılan bir taneyi kesinlikle alacağım ve bir tane daha alacağım arkadaşlar. Bir tane daha istiyorum lütfen. O da şuradan ayrıldı. Bunu da alalım. Okey. Tüm tasarımı bana ait. E, mandalalarını enerji yükleyerek hepsini, her birini tek tek çalıştım arkadaşlar. Çok özel, çok kutsal, çok tatlış bir set oldu. Ee, şimdi temel enerjiye baktığımızda Ocak ayı itibariyle duygu durumunuzla ilgili biraz e, çaba göstermeniz gerekecek.
Duygu durumunuzu dengeli, hoş, tatminkar bir hale getirmek için neler yapmanız gerekiyorsa e, bunları açığa çıkarma zamanı artık. Aynı zamanda hayallerinizin peşinden gitmek, düşlerinizin peşinden gitmek, düşlerinizin gerçek olacağına dair inanç. E, bütün bunların Ocak ayı itibariyle alanınızda rengarenk titreşmesi gerekiyor. Odaklanmanız gereken temel enerji, duygusal bütünlüğünüz, duygusal dengeniz, iç dünyanızdaki huzur, keyif ve doyum hissi, doygunluk hissi. Ee, <clears throat> dirençleriniz kısmında belirlemiş olduğunuz bir vizyon var mı bilmiyorum. Hali hazırda varsa o vizyona doğru. Hali hazırda yoksa zaten bir vizyon belirlemeniz, bir amaç, bir hedef belirlemeniz gerekiyor. Ee, bu gerekliliğe karşı direnç göstermeyi bir kenara bırakmak, yanı sıra varsa hali hazırda hedefiniz, vizyonunuz, o vizyona doğru e, kararlı bir biçimde, istikrarlı bir biçimde, adanmışlıkla, sevgiyle, azimle, kararlılıkla, sükunetle e, ilerlemeye karşı direncin, dirençli olduğunuzdan bahsediliyor burada. Yani sabırsız davranıyor olabilirsiniz. Ya da yola çıkmaya bile imtina ediyor olabilirsiniz. Birdenbire sonuca ulaşmaya çalışıyor olabilirsiniz. Sonuç odaklı davranıyor olabilirsiniz. Süreci es geçmeye kalkıyor olabilirsiniz. Burası çünkü istikrar, süreç, kararlılıkla ilgili enerji. Yavaş ilerler, yarışı kazanır. Kalbindeki tüm arzulara kavuşur. Ama sakin tutumlarla ilerliyordur. Bu alanda direnç var. Bu direncin kırılması gerekiyor. Yanı sıra <clears throat> içsel sorumluluk seviyenizde tekrar duygulara dem vuruluyor burada arkadaşlar. Duygu durumunuzu, duygu frekansınızı yüksek seviyeye taşımak için içsel sorumluluk seviyesi olarak veriliyor burada size. Şimdi burası literatürde kutsal kase olarak geçer zaten. Ve öz sevgiyle çalışır. Önce öz sevgi. Birey bu kupayı ruh, beden, zihin anlamında eşit enerjilerle doldurur. Yani ruhuna, ruhunu besleyecek bir şeyler yapar. Dans eder, mandala çalışır. E, zihnini ya da meditasyon. Zihnini besleyecek bir şeylerle uğraşır, kitaplar okur, eğitimler alır. Doğru bir şekilde besleyecek. Toksik olmayan gıdalarla, sağlıklı gıdalarla ruhunuzu, bedeninizi ve zihninizi, beden iyi uyumak, iyi beslenmek, egzersiz yapmak. Ee, burada kozmik alışkanlık boyutu açığa çıkar. Burada da kozmik alışkanlık, evrensel yasalardaki kozmik alışkanlık devreye girdiği an birey burada öz denetimle, kararlılıkla kendisine iyi davranmayı seçtiği ölçüde Niye e, netlemiyordu? Şimdi oldu. Neyse arkadaşlar, e, oraya tutulmayayım ben şimdi. Benim de böyle huylarım var işte. Bir şeye tutuluyorum, zihnim dağılıyor. Burada kendinize iyi davran, bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz. Ondan sonra bütün duygularınız şifalanacak, bütün ilişkileriniz. Ama önce kendi kendinizle olan ilişkinizin şifalanması ile başlar bu. Ee, yaratıcılığınızın arttığı, duygusal anlamda dönüştüğünüz, kalıcı başarı, mutluluk enerjisi taşıyan, yaratıcılık, sezgisel biliş, güzel ilişkiler, doygunluk, itimat içerisinde hissettiğiniz huzurlu, huzurlu ve evinizde hissettiğiniz duygusal anlamda bir döngü, capcanlı duygular, şifa dolu duygular. Ama bu sizin içsel sorumluluk seviyeniz olarak veriliyor size. Burayı aktive etmesi gereken sizin içsel sorumluluğunuz. Yanı sıra sükunet içerisinde kabul etmeniz gereken mevzu. E, artık şifalanma ve dengelenme zamanı bu grup için. Artık yenilikçi yöntemlerle şifaya açık bir tutumla ilerleyerek. Ah, çok özür dilerim. Azize kartı varmış orada. Pekala, yine hiç e, yanlış bir şey söylemedim. Azize kartı söz konusu olduğunda koruyucu bir karttır bir kere her şeyden önce. Onu bilin. E, yani bir açılımda gelmesi uğurludur, kutsaldır. Şimdi burada sakin, bu sizin sükunet içerisinde kabul etmeniz mevzu, gereken mevzu konuşamadı. Ee, sakin olmanız gerekiyor, sakin. Ani kararlar, fevri hareketler, e, panikli bir e, zihinsel hal yoktur burada. Sükunet içerisinde bakın burayı çok destekleyen bir enerji. Burada da e, yüksek bilinçten size gelecek cevaplara açılma hali var. Sükunet içerisinde e, bunu kabul etmeniz gerekiyor. Sakinleşip sezgisel bilişinizin e, akışkan bir hale gelmesi için elbette ki merkezinize yaklaşmanız gerekir. Zihninizi sakinleştirmeniz gerekir. Meditasyon yapmanız gerekir. Yine iyi uyumanız, iyi beslenmeniz gerekir. E, bedeninize de dikkat etmeniz gerekir. Sadece e, ruhtan ibaret değiliz, sadece zihinden ibaret değiliz. Beden devamımız da çok önemli. İşte toksik bir takım ilişkiler, saçma sapan televizyon programları, bir takım alışkanlıklar, e, bağımlılıklar, bütün bunlardan özgürleşmeniz gerekir burada. Sadeleştikçe merkeze yaklaşırsınız, merkeze yaklaştıkça sadeleşirsiniz. Bütün bunların sonucunda güvenli alana geçersiniz ve e, bilgiler yukarıdan size akıtılır. Yüksek benliğiniz aracılığıyla size iletilir. Enformasyonlar size saklı değil arkadaşlar. Hiçbirimize saklı değil. Yüce güç her daim E, bize cevapları ulaştırmakla ilgili hazır bekliyor. İçinize gelen ilk soru, ay, içinize gelen ilk cevap doğru cevaptır. Hazreti İsa'nın böyle bir lafı var işte, burada yüksek benlikten bahsediyor. Bir soru sorduğunuzda dışarıda aramayın. İçinizde bulacaksınız o sorunun cevabı, içinizdedir gibi bir şey, tam hatırlamıyorum. Ama bir soru sorduğunuzda ilk gelen ses doğru sestir. Ama burada onu yakalayabilmek için ve oradan şaşmamak için, o boyutta kalabilmek için, yüksek benlikle iletişimde kalabilmek ve yüksek bilinçle, yüksek boyutla ruhsal rehberler, melekler hepsi devreye girer burada. Sükunet içerisinde bunu kabul etmeniz isteniyor. Sezgisel bilişe açılma zamanı artık. Şimdi korkularınız bölümünde ya burada <coughs> e, işte böyle biraz ikircikli insanlarla muhatap olmuş olabilirsiniz. Türbülanslı, e, kaygan zeminde hareket eden, biraz hilekar, düzenbaz, bazen yalancı, işte zaman ve enerji hırsızı insanlar e, olabileceği gibi bu sizin zihin yapınızı da temsil ediyor olabilir. E, içsel anlamda kendisiyle sağlıklı bir şekilde sohbet edemeyen, mevzuları içselleştiremeyen, kendisiyle ilgili olaylarla ilgili yüzeyde kalan bir zihin yapısı vardır burada. Bir şeyleri çok erteleyen, savsaklayan ya da çok aceleye getiren ya da sorunlar varsa onların etrafından dolaşan bir zihin yapısı. E, her türlü sizi sabote edecek bir enerji var orada, sağlıksız, negatif ve blokaj yaratacak. Böyle bir şeyin içinde takılıp kalma korkusu. Gerek kendi frekansınızdan ürküyorsunuz. E, ben böyle sağlıksız bir zihin yapısında kalıp kala kalacak mıyım acaba gibi. Ya da böyle insanlar vardır etrafınızda, geçmişte böyle bir şeyler olmuştur. E, halen belki vardır. Buraya takılıp kalma, bu insanlarla, bu insanların enerjileriyle e, takılıp kalıp savrulma enerjisi, korkusu yaşıyor olabilirsiniz. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Gökteki neyse yerdeki odur. Tekabül yasası, evrensel yasalar. Tezahür gücünüzün farkında olmanız isteniyor. Burada da kutsal e, kozmik alışkanlık yasası var. Affedin. Şimdi kozmik alışkanlık öyledir ki rutin oluşturmanız gerekir. Sağlıklı rutinler. Burada bunlardan bahsettik. Bunları her gün, her gün, her gün istikrarla, istikrarla, sükunetle, adanmışlıkla, azimle her gün odaklı bir biçimde açığa çıkarttığınızda ilk etapta ilk bir hafta incecik bir iplik gibidir o. Ama ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta kapkalın e, halatlar, kopmayacak halatlar biçiminde bir bağlantı oluşur evrenle aranızda.
O kozmik alışkanlıklar güçlü bir şekilde güçlenir, kudretlenir ve alanınızda e, istediğiniz bütün gerçeklikleri tezahür ettirebilecek frekans gücüne taşır sizi. Şimdi burada, burası e, müthiş güzel, sağlıklı, analitik bir zihin. Burada her zaman anlatıyorum. İşte çürük meyvelerle taze meyveleri birbirine karıştırmayan bir zihin var. Bakın burası çürük meyve mesela. Ee, burası sağlıksız stratejik zihin yapısı. Gerek dışarıdan toksik gelen enerji olabilir, gerek alanınızda her türlü çürük yumurta burası. Bu varoluş e, olumsuz düşünce biçimini alanında tutmaz. Burada düşüncenin gücü var ilk etapta. Evet, zihinle başlıyor her şey. Kelimelerle başlıyor. Kelimelere dikkat. Kelimeleriniz duygularınıza dönüşüyor. Alışkanlıklarınıza eşittir varoluşunuza dönüşüyor. Yaşamda istediğiniz her şeyi ama her şeyi tezahür ettirebilecek güce sahipsiniz. Kendi cennetinizi ya da cehenneminizi yaratabilecek güce sahipsiniz. Kelimelerinize dikkat edin. Nasıl hissettiğinize önem verin. Ne hissediyorsanız o tür olayları ve ya benzer benzeri çeker. Eğer mütemadiyen olumsuz, karanlık hissediyorsanız, öz sevgi, özdeğer yoksunluğu yaşıyorsanız o tip olaylar ve döngüler size gelecektir. Bakın burada duygu durumunu burayı hatırlayın, buraya odaklanmanız. Bakın burada rengarenk duygular var, görüyor musunuz? E, duygularla kendimize bir şeyleri çekiyoruz. Korku. Korku duyacağınız mevzuları, frekansları size çeker. Korku düşük bir frekans. Sevgi, itimat, teslimiyet, akış, cesaret, saflık, sevgi dedim zaten, sevgi sanırım. Böyle duygular hissediyor olmanız lazım. Burada ayrıca nasıl bir varoluş var? Tertipli. Kozmik alışkanlık yasası dedik ya. Davranışlarını, alışkan, alışkanlıklarını, eylemlerini, seçimlerini son derece tertipli bir biçimde yönetiyor. Bütün elementlerin gücüne sahip gördüğünüz gibi. Hem berrak bir zihne sahip, hem eylem gücü var, hem duyguları ile entegre olmayı ve duygularını dengede tutmayı biliyor, hem de inşa gücüne sahip. Somut bir şeyleri inşa etme gücüne sahip. Siz de öylesiniz. Yapmanız gereken en akıllıca eylem. Bir an önce yaratıcı enerjinizi devreye sokma zamanı. Yaratıcı enerji her şekilde tezahür edecektir. Hangi enerji tipini kullandığınız size bağlıdır. Derleyin bu alanı arkadaşlar. Eğer mütemadiyen e, olumsuz düşünen, depresif vesaire bir duygu durumu ya da korkulu, kaygılı, vesveseli <clears throat> öyle bir duygular içindeyseniz o boyutta kalırsınız. O enerjileri yaratırsınız. Canlanma zamanı artık sizin için. Farkındalıkla ilerleme zamanı.
Ee, varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? İlk etapta burası yine duygularla ilgili bakın. Yine duygularla ilgili. Ee, Zen Tarot'ta çok güzel açıklanır bu. Yaşamda akışta olmak gerekir. Yaşamda siz hiç e, varsayımlarda bulunarak, korku, kaygı, vesvese duyarak üreten bir arı gördünüz mü mesela? Bu tür duygularla varoluş sergilemek sadece insan türüne mahsus ve bu alanın derlenmesi gerekir. Burada kutlama enerjisi var, neşe enerjisi var. Yaşamın kendisini kutlama. Yaşamın e, ve varoluşunun birey burada kendisini kutlar. Akıştadır, teslimiyettedir. O gün güneşliyse güneşe, yağmurluysa yağmura sevinir. En basit seviyede mutluluk, neşe, içeride türetilen bir şey bu biliyorsunuz. Bunların hepsi içeride bireyin kendi kendine tezahür ettirmesi gereken konulardır. Dışarıdan beklemeyin. Öyle olduğu takdirde burada ruhsal beslenme görüyoruz aynı zamanda. Sağlıklı ilişkilere açılacağınız bir döngü gelecek elbette nihayetinde. Ya da varsa hali hazırda etrafınızda çok sağlam dostlarınız, onlarla yaşamı bir kutlama gibi yaşayacağınız bir an gelecek, belirecek. Ama önce burası varmanız gereken yeni farkındalık seviyesi. Ruhsal beslenme var burada. Ya burada arkadaşlar duygularla ilgili bir durum var. Yani duygularla ilgili bir e, katılık oluşmuş olabilir. E, tıkanıklık oluşmuş olabilir. Bir şeyler ağdalı, yapışkan bir hale gelmiş olabilir. Sizi bloke edecek hale gelmiş olabilir. Bunları görebiliyoruz burada çünkü duygu, duygu, duygu Azize kartında zaten sadeleşme isteniyor. E, bir şeylere dikkat etmek gerekiyor. Şimdi gelelim şu korku kartında duygulardan bahsetmişken kitapçığından okuyacağım size. En azından korku duygusu bu grupta hakim, o görülebiliyor. Korku duraksatır, yavaşlatır, keyif kaçırır, konsantrasyonu bozar. Her gün en az bir korkunuzu kendi varlığınızın gölgesinde bırakın. Nasıl mı? Onu odak noktası yaparak beslemeyin. Korkular onları içselleştirmediğiniz sürece birer hayalet düşünceden ibarettir. Ancak içeride sürekli tekrar edildikleri zaman kemikleşip yaşamınızın gerçekliği haline dönüşebilirler. Korkunun yaşamımızda baskın olmamasını sağlamak ve onu kontrol altına almak elimizdedir. Gücünüzün farkında olun. Bakın, gücünüzün farkında olun. Aynı zamanda böyle bir senkronizasyon oldu. Ee, korkuların kazanmasına izin vermeyin. Hep hatırlayın ki siz içinde sevgi barındıran ve korkudan daha yüce bir varlıksınız.
Özümüz her zaman bu tür düşük frekanslardan on milyon kat daha büyük arkadaşlar. Bunun farkında olun her daim. Üstüne çıkabiliriz bütün bunların. Ee, değişim çaba ister. Okuduğunuz birkaç cümle, izlediğiniz bir film ya da duyduğunuz bir özlü söz size bir sorununuzu çözmek konusunda ilham verebilir. Ama sorununuzu çözecek olan sizin bu konuda yapacağınız hamleler ve ödemeye hazır olmanız gereken bedellerdir. Yaşam sizi hızlı çözümlerle dokunan bir sihirli değnek değildir. Değişimin gerçekleşmesi için sizin de rutininizi bozacak bazı değişiklikler yapmanız gerekir. Değişim sizden yarınınızı bugünden farklı kılacak en az bir tane majör eylem bekler. Güncel dizgi değişmedikçe yarının da değişmesi güçtür. Değişim kolay değildir, sancılıdır ve konfor alanından çıkmanızı ister. Bazen çok düşünürüz ama eyleme dönüştürdüklerimiz her zaman düşündüklerimizden azdır. Oysa eylemler yaşamda daha geçerlidir. Kişinin belli kararlar alması gelişime açık olduğunu gösterir. Ama insanı geliştirecek olan aldığı kararları uygulayabilmesidir. Bütün buradaki enerjilerin birer e, doğrulaması gibi oldu enerji kartlarınızda arkadaşlar. Artık harekete geçme zamanı, canlanma zamanı, güçlenme zamanı sizin için. Seviyorum sizi. Bir dahaki okumada buluşmak üzere.